Sevgili perdeciler, Perde Satıcıları Haber Portalı stüdyosundan hepinizi selamlıyorum. Evet, sezonun ikinci yarısında tatil etkinliği programları hazırlıkları içerisine giren firmalardan bir tanesi Körükçü Tekstil. Bu seferki haberimiz bir Gaziantep firması olan Körükçü Tekstil'den. Körükçü Tekstil müşterilerinin sezonun ikinci yarısında moral ve motivasyonlarını artırmak üzere bir tatil etkinliği düzenledi. Kiev'e götürecek Körükçü Tekstil müşterilerini 27 ve 31 Ağustos tarihleri arasında bir yurt dışı gezisi düzenleyen Körükçü Tekstil Kiev'de Bakara Otel'de değerli dostlarını konaklatacak. Evet, Körükçü Tekstil'in sahibi genç girişimcimiz Sayın Erdinç Büyük Körükçü şimdiden katılımcı dostlarına teşekkürlerini sunuyor ve hepinize hayırlı işler diliyor. Biz de Perde Satıcıları Haber Portalı stüdyosundan hepinize sezonun ikinci yarısında bol bereketli günler diliyoruz.